Mesai arkadaşımızla birlikte devreye atarken e, Sümer Mahallesi e, istikametinde ilerlerken e, sürücüsüz e, traktörün geldiğini gördük. Kendi aracımızı sola park ettik. Araçtan inip e, çevredeki vatandaşları, kaldırımdaki vatandaşları uyardık. E, sonrasında traktöre müdahale etmeye çalıştık. E, kaldırıma ve refüjlere vurarak e, yavaşlayıp ondan sonra e, üzerine arkadaşımız Zafer e, çıkarak e, traktörü durdurdu. Olası bir faciayı da önlemiş olduk.